Sesimi duyan var mı?
Hadi Fatih, yaparsın sen.
3. Fatih Bey uçağın içinde değilmiş.
Allah'ım sana şükür. Ya biliyordum Fatih bu kadar kolay pes etmez ki. Fatih! Ben birini arıyorum da.
Kara kaşlı kara gözlü mü?
Nerede gördün?
Sen benim oğlanı diyorsun ya.
Ne yapıyor lan bacımın üstünde? Büyükler karar verdiler.
Ne dediler?
Sevenleri ayırmayın dediler.
Aşk Yeniden sezon finali.
Sesimi duyan var mı?
Hadi Fatih, yaparsın sen.
3. Fatih Bey uçağın içinde değilmiş.
Allah'ım sana şükür. Ya biliyordum Fatih bu kadar kolay pes etmez ki. Fatih! Ben birini arıyorum da.
Kara kaşlı kara gözlü mü?
Nerede gördün?
Sen benim oğlanı diyorsun ya.
Ne yapıyor lan bacımın üstünde? Büyükler karar verdiler.
Ne dediler?
Sevenleri ayırmayın dediler.
Aşk Yeniden sezon finali.